Arkadaşlar şu anda Akyaka Orman Kampı'ndayız.
İsmail.
Arkadaşlar biz kamp hayatında kullandığımız ekipmanlarımızı sizlere tanıtmak istedik. Akşam akşam kampa domuzlar geldi. Evet.
Gelmekte olan köpek mi?
Evet.
Sen.
Arkadaşlar şu anda Akyaka Orman Kampı'ndayız. Biz Rotasız Düşler ailesi olarak bir iki gün burada kalmayı planlıyoruz. Hemen size giriş ücretlerinden bahsedeyim. Ee, burada çadır başı giriş ücreti dört yüz elli T L. Aracınızla girecekseniz bir defaya mahsus artı yüz elli T L veriyorsunuz. Ayrıca içeride karavanla konaklayacağınız alanlar mevcut. Karavan başı da günlük sekiz yüz elli T L ücreti var. Hep beraber burayı keşfedelim.
Burası girişi arkadaşlar. Buradan e, kayıt yaptırmanız gerekiyormuş ilk önce. Ondan sonra e, kamp alanına salıyorlar sizi. Bu şekilde.
Arkadaşlar burası bayağı büyük bir alana sahip bir yer. E, fakat sezonda ve hafta sonu tıklım tıklım dolu. Aramadan kesinlikle gelmeyin. Her yer şu anda full dolu.
Hatta birkaç kişiyi geri çevirdiler.
Evet.
Gördük. Akvaryum ve burun koylar değil mi aşkım?
Evet, şu an hepsine gideceğiz.
Arkadaşlar Akyaka Orman Kampı çok büyük bir alana sahip. Ee, bir tarafı deniz, bir tarafı tamamen orman. Buranın bir özelliği Akyaka merkeze yürüyüş mesafesinde olması. Aracınızı burada bırakıp yürüyerek şehir merkezine inebiliyorsunuz. Şimdi e, çadırların olduğu alanları, karavan alanlarını gezdik. Biraz da manzarası olan koylara bakalım. Burada denize doğru inen merdivenler var belli aralıklarla.
Hadi bakalım.
O merdivenlerin bittiği yerlerde denize giriş alanı yapmışlar. Yine merdivenler var. Harika koylar var. Şimdi göreceksiniz turkuaz mavisi denizi. Mükemmel. Arkadaşlar şu an bu alanda bulunan taş evleri de sizlere gösterelim istedik.
Gerçekten var mı?
Evet. İşte bunlar taş evler bir tane.
İçeri girelim mi?
Biz şöyle bir bakalım.
İçeri girelim mi?
Orada kalanlar var galiba.
Arkadaşlar bahsettiğimiz merdivenlerden bir tanesi bu. Buradan aşağı inelim bakalım nasıl bir koy burası.
İnci dikkatli ol. Yavaş in. Bu merdivenlerden burada çok var.
Bu merdivenin ucu akvaryum koyuna gidiyor.
Kralın koyu nerede?
İşte şurası.
Ben burada yüzerim.
Yüzersin bebeğim. Gel buradan öte gitme.
Gel gel.
Dur bir tanem dur. Geç, düşmeyin. Arkadaşlar ortak şarj alan yerleri buraları.
Rotasız Düşler herkese merhaba arkadaşlar. Biz kamp hayatında kullandığımız ekipmanlarımızı sizlere tanıtmak istedik şu anda. Biz e, çadır kamplarında elektriğin olmadığı yerlerde elektriğimizi jelakü ve invertör sayesinde sağlıyoruz. Biraz sizlere bunlardan bahsetmek isterim. <clears throat> İnvertörümüz altı bin wattlık olup dalgalı akım üretmektedir. <clears throat> Arkadaşlar şu an invertörümüzü jel akümüze bağladık. on iki volt olarak aldığımız enerjiyi iki yüz yirmi volta çıkartıp bizlere verecek. Şu an test edelim. Ee, hemen telefonumuzu şarja bağlayalım. İnvertörümüzün on off düğmesine basıp çalıştırdığımız zaman şu anda telefonumuzun şarj olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca aydınlatmamızı da e, göstereyim, hemen şu şekilde sağlıyoruz. Bu şekilde aydınlatmamız. Bunun dışında hanımın saç masası ve küçük bir de kamp ütümüz var. Biz bunların hepsini e, invertör ve bu seksenlik jel akü sayesinde yapıyoruz. Aküyü fullediğimiz zaman aşağı yukarı bir hafta bu bize gidiyor. Bilginiz olsun.
Elektrik yok.
Elektrik yok ama biz
Aslında elektrik var da uzakta bize. Bize uzak şu an.
şimdi burada evet ortak kullanım alanlarında elektrik var sadece.
Ortak prizler.
Genel anlamda aydınlatma bile yok yani birçok yerde. Sadece şey e, ortak kullanıma yakın yerlerde aydınlatma var.
Evet.
Elektrik var fakat her e, çadıra, kamp alanına, karavan alanına falan elektrik vermemişler. O konuda biraz kötü.
Biz de biraz dışta kaldık. Bilerek seçtik böyle şeye doğru.
Evet, ama çok kalabalık yani hafta sonu zaten sezonu hafta sonu çok kalabalık.
Evet, kalabalık.
Hafta içi o kadar hareketli olmayabilir. Fakat biz e, tam donanımlıyız elektrik konusunda. Jel akü, invertör hepsi var. Kendi elektriğimizi kendimiz çıkartıyoruz. Hatta satabiliriz de.
O yüzden rahatız, evet.
<laughs>
Aynen. O yüzden rahatız, yoksa zor olurdu.
Buzdolabımız falan hepsi mevcut.
Aynen. Kaç kere drone'u şeyi telefonu şarj ettik.
Evet. Harika manzarası var. Öyle böyle değil.
Manzarası, koyları çok güzel, çok beğendim.
Yani koylar.
Evet.
Aynen.
Hatta deniz deniz yerleri çok fazla var.
Evet bir tanem.
Çok mu fazla var?
Evet.
Zaten videomuzu şu ana kadar izledikleri zaman kesinlikle koyları gören herkes bayılır.
Ayazmanın bir göçü.
Azmak Nehri'nde gemilerle gezeceğiz. Hazır mısın?
Üfür üfür değil mi kızım?
Manzara harika aşkım ya.
Harika. Akşam, akşam kampa domuzlar geldi.
Ha.
Evet, siz mışıl mışıl uyuyordunuz.
Gerçekten mi?
Evet. İnsanlara saldırdılar.
Da- dalga geçmiyor değil mi?
Ya ne dalgası yok. Ben her zaman gittiğim yoldan gidiyordum. Bu bulaşık yıkama yerleriyle tuvaletin orada arada. Ben kestirmeden gidiyorum. Böyle dalgın dalgın lop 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 bir yaptı. Böyle tam önümdeydi benim. Bir iki metre önümde.
Aa, ak- akşam ondan mı <laughs> söylemiş? Neden söylemedin?
Akşam söylemedim korkmayın diye. Gerçi uyumuştunuz siz.
Şey, adam ondan bize dedi çöpleri falan dışarıda bırakmayın. Hani kayıt yaparken genel kurallarda domuz gelir diye.
Evet. Ben de şaka yapıyor zannettim.
Ben şaka yapıyor sandım.
Ben de şaka yapıyor zannettim.
Ben de öyle zannettim.
Evet.
Ana.
<clears throat> Tuvalette insanlar esir kaldı. Orada duruyorlar, çıkamıyorlar. Buradaki insanlar da gidemiyor.
Ha, ondan köpek.
Tabii. Ben işte
Köpek avladı bir ara gece.
Hı hı.
köpekler domuzları avlıyor.
Hadi.
Tabii.
Ben gidiyorum, arkamda bir sürü insan var.
Ee, bu durum
Bir baktım kimse gelmiyor. <laughs> Kalmışım tek başıma.
koyacak yeni çok açık.
Tabii.
Yani. Bilmiyorum şimdi onlar neden acaba ışık yapmıyor.
Yani şimdi alan olarak burası çok güzel. Çok geniş bir alan.
Evet.
E, merkeze yakın iki yüz metrede çarşıya iniyorsun.
Bize buradan yürüme mesafesinde çarşı.
Denize gireceğin zaman sekiz on tane harika koy var. İskele yapmışlar. Mükemmel.
Çok güzel şeyleri.
Evet.
Ee, her yer ayağının altında böyle mesela.
Tabii.
Mesela şuradaki koyları çok beğendim.
Evet. Bak biz arabayı kaç gündür hiç kıpırdatmadık.
Bugün oraya gidelim. Evet. Hı. Konum olarak çok güzel. Her şey güzel.
Evet.
Ya aslında hani
Bir tek elektrik kötü. Elektriğinin olmaması kötü.
yani duşu, tuvaleti falan her şey yok ama bir tek elektrik yok dediğim.
Evet. Şimdi yemeğinizi yiyin. Yoksa ikinizi de burada bırakırım.
Şu an sen beni düşürdün zaten. Bu gece bir gecemiz daha var burada.
Evet. Şu anda
Keşke içinde tutaydım da bir gece daha söylemeseydim.
Bu akşam uyurken birbirinize sarılırsınız. <laughs>
Beş yıldızlı karavan. <laughs> Hemen baksana. Oradan gelmek de karanlıkta ürkütücü ha.
Evet. Ben domuzların bu tarafa geçtiğini bu akşam gördüm ilk defa. Şu aşağıda zannediyordum ama
Nasıl görüyorsun ki karanlıkta?
üç taneydi gördüm, saydım.
Gelmekte olan köpek mi?
Evet.
Sen gelebilirsin canım. Ekmek de yok. Vereyim sana.
Ekmek yemiyor onlar da.
Bana bak, iyi anlaşalım seninle burada <laughs> nöbet tut.
Sucuk var, sana sucuk veririz. Hop gene gitti elektrik.
Hı?
Bak her yerde elektrik gitti şu anda.
Akyaka'da mı?
Görmüyor musun? Her taraf kapkaranlık şu an.
Evet, şu an karardı.
Akyakası, makyakası hepsi gitti. Şu an bir tek elektrik sende var. Kamp alanında diğer yerlerde elektrik var mı? Bak.
Burada da gitti galiba şu an. Onların yaktıkları da gitti galiba. Hı?
Öyle mi? Bunlar zaten yakmıyordu da.
Bilmiyorum sanki. Bunlar şu an... Hayır, şu şeyler vardı ya küçük küçük, bak tuvaletin oradakiler yok şu an. Onları yakıyordular ya.
Aa, senin telefonun şarj olmuyor şu an.
Olmuyor değil mi?
Şimdi habire domuz bakıyorum. Oradan mı geçecek, buradan mı geçecek?
Bu tarafta insan var oğlum. Geçse buradan geçer.
Şuradan geçti.
Ve ilk çadırda biziz. Nasıl da?
Niye oradakiler insanlar? Orada da karavan.
Orada karavan var.
Ha, karavan olunca problem yok.
Yok yavrucuğum şey. Yani oradakiler de olur da. Biz bayağı tenha.
Onların sol tarafından da aşağıya inmiş olabilir. Merdivenlerden.
Buraları zaten ormanlık.
He?
Hep ormanlık alanı.
Tamam, evet.
He? Günaydın bebeğim. Rahat uyudun mu anneciğim? Uyuyabildin mi aşkım?